Merhaba arkadaşlar. Bu videoda nasıl e-posta atarsınız bunu göstereceğim arkadaşlar. E-posta yollamakta zorluk çekiyorsunuz. Mail atmakta zorluk çekiyorsunuz. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle hazırladığınız ödevin bilgisayardan hazırladıysanız bilgisayarınızda, telefondan fotoğrafını atacaksanız telefonunuzda fotoğrafının hazır olması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin diyelim sizin hazırladığınız Word belgeniz bu. İsim, soyisim, numara ve şube isminizle birlikte aynı şekilde bölümü de belirterek masa üstüne kaydettim arkadaşlar. Veya fotoğraf atacaksanız aynı şekilde burada isim, soyisim, yine numara ve bölüm belirtmeniz gerekiyor kaydederken arkadaşlar. Bunu gönderirken de yazacaksınız konu alanına arkadaşlar. Öncelikle hazırladığınız ödev burada hazır bulunması gerekiyor. Daha sonra e-posta adresinize giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mail hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Onun için Gmail hesabı olanlar Gmail'e giriş yapmalı arkadaşlar. Veya başka bir uzantılı mail hesabı olanlar artık nereden açtıysa hesabını oradan giriş yapabilir. Google üzerinden Gmail hesabı oluşturanlar Gmail'e tıklayarak arkadaşlar hesabına giriş yapması gerekiyor. Örneğin bu mail hesabını oluşturmuştuk biz. Giriş yapayım şimdi arkadaşlar. Evet, şifremi ve e-posta adresimi girdim ve gördüğünüz gibi mail hesabım, e-posta adresim olan mail hesabım açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl mail gönderirsiniz ve neye nasıl göndermeniz gerekir daha doğrusu onu söyleyeceğim arkadaşlar. Burada oluştur butonu var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığım zaman mail oluşturabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde telefonda da böyle bir buton var. Kime yazan kısmı arkadaşlar göndereceğiniz e-posta adresi oluyor sizin. Yani bana gönderecek arkadaşlar ne yazacaklar buraya? ntalperformans@gmail.com yani benim Gmail hesabımı, ödevleri topladığım Gmail hesabımı yazacaklar arkadaşlar. Daha sonra yine buraya konu kısmına dersin adını yazacaksınız arkadaşlar. Örneğin mesleki gelişim. Adınızı soyadınızı yazacaksınız.
Numaranızı yazacaksınız ve bölümünüzde şubenizi yazacaksınız arkadaşlar. Örneğin 9 Halkla İlişkiler B şubesi gibi. Daha sonra bizim masaüstümüzde kayıtlı olan Word belgesi ise Word belgesini, fotoğrafsa fotoğrafımızı buraya aktaracağız arkadaşlar. Eğer Word belgesi hazırlamışsak buradan dosya ekle seçeneğinden tıklayıp arkadaşlar masaüstümüzden belgemizi seçiyoruz. Bakın burada. Artık nereye kaydettiyseniz buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben masa üstüne kaydettiğim için masa üstüne tıkladım ve belgem burada. Aç demem yeterli arkadaşlar. Aç dedim. Bakın belgem buraya geldi. Artık ödevimi teslim edebilirim gönder butonuna tıklayarak. Eğer fotoğraf gönderecek arkadaşlarımız var ise arkadaşlar, Word'den düzenleyemeyen arkadaşlarımız varsa onlar da fotoğraf ekle butonuna basacak arkadaşlar. Tıklıyorum örneğin. Fotoğrafınızı telefondan veya bilgisayardan neredeyse artık yine aynı ekrandan seçeceksiniz arkadaşlar. Örneğin diyelim ki ödevimin fotoğrafı bu. Seçtim. Aç dedim arkadaşlar. Bakın aynı şekilde ödevim buraya geldi arkadaşlar. Ödevinizin bu olduğunu varsayarsak. Daha sonra tek yapmam gereken gönder butonuna tıklamak. Bu kadar. Tıklıyorum ve gönderiliyor. İleti gönderildi dedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gönderiminizi kontrol edebilmeniz için, yani gidip gitmediğini anlayamadıysanız arkadaşlar, gönderilmiş postalara tıklayarak görebilirsiniz. Bakın burada son gönderilen saatine falan burada hepsi görünüyor. 16-18 diyor. Şimdi gönderdim. Görünüyor onun için arkadaşlar. Göründüğü için buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar göndermiş olduğunuzu bu şekilde. Maili bu şekilde göndermeniz önemli. Konu kısmını belirtmeniz önemli. Çünkü bakın burada konu yok diyor mesela arkadaşlar. Kimin hangi şubeden olduğunu sadece ismini biliyorum arkadaşımızın. Hangi şubede olduğunu, numarasını veya herhangi bir şeyini hiçbir şekilde bilmiyorum. Burada bakın diğer bir arkadaşınız Hediye doğru bir gönderim sağlamış. Mesleki gelişim Hediye Nur Çelik, numarası ve bölümü de 9 Halkla İlişkiler B diye belirtmiş. Konuyu belirtirseniz e-postada yani bizde görünecek şekli bu şekilde arkadaşlar. Onun için bu şekilde göndermeniz gerekiyor. Konu alanına mutlaka bu ibareyi yazmanız lazım. Bu şekilde e-posta gönderiyoruz. Ufak bir işlem arkadaşlar. Öyle uzun bir işlem değil. Kısa, hızlı bir şekilde yapacağınız bir işlem. Sadece dikkat etmeniz gereken bu alanı doldurmak, konu alanını doldurmak ve gönder butonuna tıklamak. Bu kadar. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.